Merhaba arkadaşlar. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Geldik 3. testimize. 3. testten itibaren beraber devam edelim arkadaşlar. Birinci soruda diyor ki A, B, C, D sayma sayılardır. Verilen ifadeye göre hangisi daima doğrudur? Kesinlikle doğrudur diye soruyor. Şimdi burada ne yapabiliriz? Burada yapacağımız şey arkadaşlar, ilk önce birine içler dışlar çarpımı yapmak. İçler dışlar çarpımı yaparsak şu ifadede A eksi 3 B kime eşit olacak? 2 tane CD ifadesine eşit olacak. Şimdi daha sonra geldik şu ifadeye baktık. Şurası ne? 2CD. Şu ifade 2CD. Şimdi bu 2 ile çarpıldığından dolayı kesinlikle nedir? Bir çift sayıdır. Şimdi çift sayı tamam. O zaman burada ne olması lazım? Çift olması lazım. Bu bir. İkincisi, şimdi 2 ile çarpıldığı için şu C tek de olsa, D tek de olsa, çift de olsa her türlü çifttir. Dolayısıyla bunların ne olduğu hakkında bilgiye sahip değiliz. Bundan dolayı biz şu A seçeneği, B seçeneği ve D seçeneği kesinlikle ne olduğunu söyleyemeyiz. Çünkü kesin değil. Şimdi geldik ondan sonra arkadaşlar ne oldu? A eksi 3B'nin çift olduğunu söyledik. Şimdi bu ifade çift ise, bak bu ifade çiftse nasıl çift olabilir? A tekse çift olması için bunun da tek olması lazım. Ya da A çiftse bunun da çift olması lazım. Ki tekten teki çıkarttık çift. Çiftten çifti çıkarttık çift olsun. O zaman A tekken B de tek, yani D seçeneği olabilir arkadaşlar. Bu şekilde ifade ettik. Geldik bir diğer soruya arkadaşlar. İkinci soruya. Ardışık 3 doğal sayının çarpımı A ve bu sayıların her birine birer eklenince elde edilen doğal sayıların çarpımı B'dir. Şimdi A diye bir sayımız olsun. Ardışık 3 tane doğal sayının çarpımından oluşuyor. Şimdi ard arda gelen 3 sayı ne? Biri n, diğeri n artı 1. Ötekisi de ne arkadaşlar? N artı 2. Bu birincisi. Sonra diyor ki birer eklendiğinde elde edilen sayıların çarpımı B. Şimdi B ne olacak? Her birine birer ekleyeceğiz. N iken ne olacak? N artı 1. N artı 1 iken ne olacak? 1 eklediğim zaman N artı 2. Sonra ne olacak arkadaşlar? N artı 3. Bu şekilde ifade etmiş. Daha sonra ne diyor? Dediği şey şu. Biz bu ifadeyi karşı tarafa gönderirsek arkadaşlar. Şurası B eksi A ifadesi 168 eşit olacak. O zaman biz B eksi A'yı bildiğimiz için şu yukarıdaki A'yı eksiyle çarpıp toplayalım. Sol taraf B eksi A ne? 168 eşit. Eşittir. Sağ tarafa bakıyorum. Şimdi burada tek tek yazmaktan ziyade şurada n artı 1 çarpı n artı 2 var.
Değil mi? Aynı şekilde burada da var. N artı 1 çarpı n artı 2. Bunlar ortak olduğu için ortak parantezine alalım yazarken. Direkt n artı 1 çarpı n artı 2 ortak parantezine aldık. Şimdi aşağıdan ne gelecek arkadaşlar? Aşağıdan n artı 3. Yukarıdan ne gelecek? Kalan çarpan n. O zaman eksi n. N artı 3 eksi n. Bu n'ler de birbirini götürdü. Ne kaldı arkadaşlar? 3 kaldı. Bunu da sadeleştirelim. Şu ifadeyi sadeleştirelim. 3'e böldük. 168'i. O zaman 57 mi oldu? 56 oldu. Şimdi burada ne oldu? N artı 1 çarpı n artı 2 56'ya eşit. Yani n artı 1 n artı 2 ardışık 2 çarpan. 56'nın da ardışık çarpanları kimler arkadaşlar? 7 çarpı 8. Demek ki şurası 7 olacak. 7 olursa burası ne olacak? 8 olacak. O zaman bir de n vardı. N de nedir arkadaşlar? 6'dır. Sayılar 6, 7 ve 8. A doğal sayısının toplamı. Bunların toplamında ne oldu? 21 geldi arkadaşlar. Bu şekilde ifade ettik. Üçüncü soruya bakalım. Üçüncü soruda ne diyor? Çağan ritmik sayılar konusunu öğrenmek için karelerden oluşan aşağıdaki şekilde çizip bir kareye sırasıyla R1, R2, R3 şeklinde isimler veriyor. Şimdi 46'dan başlayarak beşer beşer ritmik sayıların tablosuna yerleştiriyor. Böyle gitmiş. R1'e ne yazıyor bu adam? 46. R2'ye ne yazıyor? 5 ekledi 51. R3'e ne yazıyor? 5 ekledi ne oldu? 56 değil mi? Sonra bu şekilde 61 böyle devam ediyor. Şimdi Çağan hangi kutuya ilk kez 3 basamaklı bir sayı yazar? Şimdi bu adam ne yapıyor? Bak 46, 5 ekliyor. 51, 5 ekliyor. 56, 5 ekliyor. 61. Böyle gidecek. Bu hep 5 eklediği için sonu ya 6 ya 1 olacak. Dolayısıyla ilk gittiği 3 basamaklı sayı kimdir? 101. Bak birincisi R1 46. İkincisi R2 51. Üçüncüsü R3 56. O zaman buradaki terim sayısı neyse RO olmayacak mı? Evet. Terim sayısını da hesap ediyorum. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. Bu ifade 101'den 46'yı çıkarttık 55. 5'e böldük 11. 1 ekledik 12. 12. Demek ki 12 tane terim var 101'e gidene kadar. Birincisi R1, ikincisi R2 ise o zaman 12.si 101 yani R12 diye adlandırılır arkadaşlar. Bu şekilde ifade edelim. Şimdi gelelim bir diğer sorumuza arkadaşlar. Şuradakini bakalım.
Dördüncü soruda arkadaşlar. Dördüncü soruda diyor ki x verilen ifadeye göre bak. Şunun biz denklemini nasıl yazıyoruz? Şu ifadenin denklemini. X eşittir 5y artı 3. Şu ifadenin denklemini nasıl yazıyoruz? Şunun denklemini. Burada ise diyoruz ki x artı y eşittir z çarpı y artı 3. Bu şekilde ifade ediyoruz değil mi? Böyle düzenledik. Şimdi ne yapabiliriz arkadaşlar? Bizde ne istiyor bu adam? Z istiyor. Şimdi ya götürüp yerine yazabiliriz veya şöyle de yapabiliriz mesela. Taraf tarafa biz bunları çıkartırsak. Taraf tarafa çıkartırsak x'e gider mi? Gider. Burada y kalır. Eşittir. Şurada da 3'ler gider mi? Gider. Aşağıda z'y kaldı. Yukarıda eksi 5y oldu. Eksi 5y'yi de sol tarafa attın. 5y y daha 6y eşittir. Z çarpı y. Y ile de sadeleştir. O zaman z ne oldu arkadaşlar? 6 geldi. Bu şekilde ifade edebiliriz. Şimdi gelelim arkadaşlar bir diğer sorumuza. Beşinci soruda diyor ki A, B, C'den sıfırdan farklı birer rakam olmak üzere 4 basamaklı bir sayıdır. A, B, C'de bak ne yapmış? Sağa doğru bir ok işareti tanımlamış. Bu sağa doğru ok işareti tanımlanınca ne yapmış? A'yı baştan sona almış. Demek ki ok hangi yöne doğru gidiyorsa oradaki harfi götürüyor en sona koyuyor. Şimdi mesela ok sola doğruysa sonda kim var? D. D'yi alıyor, başa götürüyor. Bak. Her iki tarafta da ok işareti varsa, her iki uçta da ok işareti varsa ne yapıyor? Bunu en sona, bu baştaki sondakini en başa getiriyor. Bu şekilde ifade ediyor. Şimdi beraber bakalım. Şimdi burada ne? Ok işareti arkadaşlar. Kalemimizi değiştirelim. Ok işareti sağa doğru. Sağa doğruysa ne yapıyor? Şu baştakini alıyor, en sona getiriyor değil mi? O zaman ne olacak? 2, B, 3, bu sona geldi A. Eşit olacak. Şimdi buradaki ok nereye doğru arkadaşlar? Sola doğru. Şimdi sola doğruysa ne yapıyor? Bu sefer de sondakini alıyor, en başa, sola getiriyor. O zaman C başa geldi. 5, D, 7 oldu. Şimdi arkadaşlar buradaki artık eşitliklere bakıyoruz. Bu sayılar aynı sayılar olduğu için. 2 kime eşit? C'ye. O zaman C eşittir 2. Tamam. B kime eşit? 5'e. B 5'e eşit oldu. Şimdi bu adam kime eşit? 3D'ye eşit. D eşittir 3 oldu. Artistler A da kime eşit? Birler basamağında 7 var. A da ne oldu? 7 oldu. Ondan sonra geldik, ne yapacağız? Yapacağımız şey şu. Bunları yerine bir yazalım. Şurası 7, B yerine 5, C yerine 2, D yerine de 3 yazdık. Şimdi burada oku ne yapmış bu adam? Hem sağa hem sola atmış değil mi? Hem sağa hem sola olunca ne oluyordu? Baştaki sona, sondaki başa geliyordu. Diğer iki ortadaki garibana karışmıyordu. Ortadaki iki gariban 52. Bunlar karışma. 3 sondaydı, başa geldi. 7 baştaki sonda gitti. O zaman 35'e 27 oldu. Bu şekilde ifade ettik. 6. soruya geldik arkadaşlar.
X, Y, Z pozitif sayılardır diyor. Tamam. 18x eşittir y küp olduğuna göre toplamının alabileceği en küçük değer kaçtır? Bak, bu toplamın alabileceği en küçük değer nedir diyor. Şimdi biz bu tarz sorularda arkadaşlar çözmeden önce ilk önce bir yorumlayalım. Ne diyor burada? Bu adam şunu söylüyor bak, sağ tarafa baktığın zaman ne? Y küp. Yani ben bir sayının küpüyüm. O zaman bu bir sayının küpü ise sol tarafta ne olmak zorunda? Bir sayının küpü olmak zorunda. O zaman geliyorum. Bunu düzenleyerek yazmaya çalışıyorum. 18 neyle neyin çarpımı? 2 ile 9'un. O zaman 2 çarpı 3'ün karesi 9'un yerine bunu yazdık. Çarpı x eşittir y küp. Bu şekilde ifade edelim. Şimdi daha sonra geliyoruz arkadaşlar. Ondan sonra diyoruz ki şunu şöyle bir yazalım. 2 çarpı 3'ün karesi çarpı burası x olacak. Bunun alanını boş bıraktım. Eşittir y küp. Şimdi şöyle değil mi? Sağ taraf dedi ki bir sayının küpü olduğunu söylüyor. O zaman sol tarafta küp olacak. Şimdi küpe göre düzenliyorum. 2 üzeri 1 değil mi? Küp olması için en az ne lazım? 2 üzeri 2 lazım. Çarpı. 3 üzeri 2. Küp olması için 3'lerin en az ne lazım? 3 üzeri 1. Demek ki o boş bıraktığımız alan x'ti. X dediğimiz en az 2 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 1. 2 üzeri 2 4 çarpı 3'te ne oldu? 12 oldu. Şimdi bunların yerine yazdığımız zaman şu sayı ne oldu bak. 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 3 oldu. Eşittir y üzeri 3. Bunu toparlayalım. 3'ler aynıysa altları çarpıyorum. O zaman 6 üzeri 3 eşittir y üzeri 3. Dolayısıyla kuvvetler eşit olduğu için tabanlar eşit. Y kime eşit oldu arkadaşlar? 6'ya. Y 6. X de 12 oldu. Bunların toplamını istiyor. 6, 12 daha ne? 18'e eşit oldu arkadaşlar. Şimdi gelelim 7. soruya. Diyor ki A pozitif tam sayı ifadesinin tam sayı yapan kaç tane A değeri vardır? Şimdi bu ifade birer tam sayı. Bu tarz durumlarda şu denklemi parçalayın, düzenleyin. Ben şunu şöyle yazsam olur mu? 7A bölü A artı 10 bölü A diye yazsam olur mu? Evet olur değil mi? Şimdi şu A'lar yalan olur mu? Onlar da yalan olur. 7 artı 10 bölü ne oldu arkadaşlar? A. Bu adam birer tam sayı olduğunu söylüyordu. 7 zaten bir tam sayı. Salla bunu. 10 bölü A'nın da birer tam sayı olması lazım. Peki 10 bölü A nasıl bir tam sayı olur? Bu adam 10'un bölenleri olmak zorunda. Yani ya 1'dir 10'a bölünen sayı 2, 5 veya 10'dur. Pozitif dediği için negatiflere de girmiyorum. O zaman kaç tane oldu arkadaşlar? Buraya baktığımız zaman 4 tane geldi. Bu şekilde ifade edelim. 8. soruya bakıyoruz. Şurada n sayısı kaçtır diyor arkadaşlar. Tek yapacağınız şey içler dışlar çarpımı yapmak. İçler dışlar çarpımı yaparsanız bak 42'de nedir? 7 çarpı 6'dır değil mi? İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 7 çarpı 6 çarpı 5 faktöriyel Eşittir n faktöriyel. Yani böyle bir durumda karşılaştığınız zaman, eğer faktöriyelli bir ifadeyle karşılaştığınız zaman bu tarz sorularda genelde bunları ilk önce ardışık çarpanlarına bir ayırın. O da 7 çarpı 6 idi. Çarpı 5 faktöriyel. Şimdi 6 çarpı 5 faktöriyel ne olacak arkadaşlar? Burası 6 faktöriyel olacak değil mi? Bu sefer de 6 faktöriyelle 7'yi çarparsanız ne olacak? Bunlar bir bütün olarak birleşirse 7 faktöriyel olur. 7 faktöriyel eşittir n faktöriyel. Burada ikisi de faktöriyel olduğu için birbirine eşitledik. N ne oldu? 7'ye eşit oldu. Geldik 9. soruya. Bir mantık sorusu. Yukarıda verilen 5 çember içerisinde yazılan sayılarla ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Ardışık iki çember içine yazılan sayılar aralarında asal. Aralarında asal neydi? Ortak böleni olmayacak. Yani ard arda gelen iki çember arasındaki sayılar ne olacak? Aralarında asal olacak. Şimdi çemberlerin içerisinde 16, 11, 10, 8, 6, 5, 4, 2 yazılacak. Tamam. 5 tanesi yazacak. Her çemberin içerisinde yalnız bir sayı yazılacak. Soldan sağa doğru da artacak. Buna göre kırmızı boyalı olan çember içerisinde yazılabilecek farklı sayıların toplamı nedir? Şimdi arkadaşlar, şimdi şöyle düşünün. Biz buraya 16 yazarsak, şuraya 11 yazarsak, biri tekse biri çift olacak büyük ihtimalle. 16, 11 ne oldu? Aralarında asal. Şimdi bak şunu şu anda kullandım. Tamam. Geldim mesela bir de 10'a bakıyorum. Bunu kullandım, bunu kullandım. 10'u yazarsam 10 ile 11 aralarında asal mı? Evet. Sıkıntı yok. Onu da kullandım. 8 yazarsam olmaz. 6 yazarsam olmaz. 5 yazarsam 10'la hep aralarda asal değil bunlar. Bölünüyorlar. 4, 2. O zaman bu olmaz. Demek ki arkadaşlar şurası 10 olmayacak. Değil mi? 10 olmayacak. O zaman 10 olmayacaksa bakacağım neyi? 8'i kullanacağım mesela. 8 ile 11 aralarında asal, tamam. Peki 8 ile 6 yazabilir miyim? Hayır. 6 buraya gelemez. Artık 5 gelir. Artık buraya ister 4'ü yazın, ister 2'yi fark etmeyecek. O zaman gelen sayılardan biri 8'dir. Bu kenarda dursun. Artık 1, 2, 3, 4, 5. Başka ne olabilir diye bakıyoruz. Şimdi yine biz buraya 16'yı yazsak, 11'i yazsak. Şimdi 8'i yazdık ya. Bu sefer de 6'yı yazsak. 5 yazarsak olur mu? Olur. Buraya mesela 2 yazarız. Yine sağlar. Bak neyi? Aslında biri çift, biri tek, biri çift, tek, çift hep böyle gidecek. O zaman 6 da sağladı değil mi bunu arkadaşlar? 6 da sağladı. Şimdi 16, 11, 5 dersek buraya. Şimdi 5 dersek mecbur 4'e 2 kaldı sadece. Bunlar aralarında asal olmaz, sağlamaz. Peki bir de 11 deneyelim. 11 olursa, bura 10 olursa, bir kere dedik ki 10 olursa onun yanına bunlardan hiçbiri gelmiyor. 10 olmazsa o zaman 8 diyeceğiz. 8 dersek buraya 5 diyeceğiz. Bu sefer 4 ile 2 kalacak. Yine sağlamıyor. Demek ki bitti. O zaman ne? Biri 6, diğeri 8. Toplam ne oldu arkadaşlar? 14 oldu. Sağlayacak iki durum var.
Şimdi gelelim arkadaşlar bu soruya bakalım. 10. soruda bir faktöriyel sorusu değil mi? Bu tarz durumlarda ne yapıyoruz? En küçük olana göre düzenliyoruz. Şimdi burada yukarıda küçük olan hangisi? 8 faktöriyel. O zaman diyoruz ki bunu 8'e kadar açalım. 10 çarpı 9 çarpı 8 faktöriyel. Eksi bunun yerine de 9 çarpı 8 faktöriyel yazdım. Hepsinde ne? 8 faktöriyel ortak. O zaman 8 faktöriyel parantezine alıyorum. Birincisinden 10 çarpı 9'dan 90 geldi. Eksi. İkincisinden 8 faktöriyel çarpı 9'du. Yani 9 geldi. Eksi üçüncüsü kendisi yani eksi 1 oldu. Bölü. Aşağıya geliyorum. Yine burasını 9 çarpı 8 faktöriyel yazıyorum. Yine aynı şekilde 8 faktöriyel parantezine alıyorum. Birincisinden 9, ikincisinden kendisi yani eksi 1 geldi. Daha sonra arkadaşlar bunu sadeleştiriyoruz. 8 faktöriyeller gitti. Şimdi burası ne oldu? 90 eksi 10'dan 80 oldu. 9 eksi 1'den 8 oldu. 10 bölü 8'den de 80 bölü 8'den de ne? Arkadaşlar 10'a eşit oldu. Bu şekilde ifade ettik. Şimdi geldik 11. soruya. Verilen ifadeye göre x kaç farklı değer alır? Şimdi burada diyor ki bunların EBOB'ları nedir arkadaşlar? 12. EBOB demek ne demek? Ortak bulunan sayı demek değil mi? O zaman x'te de 72'de de EBOB'u 12 ise bunun da çarpanlardan biri 12'dir. Bunun da çarpanlarından biri 12'dir. Buna 12 çarpı k diyeceğim. 72'de 12 çarpı nedir? 6. Şimdi EBOB 12 ise EBOB demek ortak bulunan sayılar demek değil mi? O zaman bundan sonrakilerde ortaklık olmayacak. Yani bundan sonraki çarpanlar k ve 6. Bunlarda ortaklık olmayacak. Ortaklığın olmaması demek ne demek? Bunlar ne olacak arkadaşlar? Aralarında asal olacak. Tamam. Şimdi geliyorum. Bu x'i de sen 11 ile 110 arasına sığdıracak şekilde değerler verebilirsin diyor. Şimdi geliyorum. Ben de bunlara değerler vermeye çalışacağım. 1 verirsek 1 ile 6 aralarında asal değil mi? O zaman ne olacak mesela? 12 çarpı 1'den x'in değerlerini yazalım. 12 çarpı 1'den 12. Sonra 2 verirsen olmaz. 3 olmaz. 4, 5, 5 olur. 5 ile 6 aralarında asal. 5 çarpı 12'den diğer değerini 60. Yine bu aralıkta. Sonra 6 veremezsin. 7 verebilirsin. 7 çarpı 12'de ne olacak? 84. 8 veremezsin. Aralarında asal değil. 9 veremezsin. 3'e bölünüyor, aralarında asal değil. 10 da veremezsin. 11 verebilirsin. 11 değil mi? 11 çarpı 12'de ne olacak? 132. Ama dedik ki 110'dan küçük olsun. Dolayısıyla bu sağlamadı. Bu da olmadı. Yani kaç tane var? 12, 60, 84. Toplamda arkadaşlar 3 tane değerimiz var. 12. soru. En basamaklı bir doğal sayı basamaklarındaki rakamların toplamının n'inci kuvvetine eşitse bu sayıya kuvvetsel sayı denir. Yani mesela şöyle düşün. Diyor ki 3 basamaklı bir sayı var elinde. En yerine 3 yazdım. Basamaklarındaki rakamların toplamı N'inci kuvvetine, 3. kuvvetine eşitse buna kuvvetsel sayı diyor. Mesela beraber bakalım. 81. Kaç basamaklı bir sayı arkadaşlar? 81. 2 basamaklı bir sayı. Rakamların toplamı ne? 8 ile 1'in toplamı ne? 9. Üzeri 2'ye eşit midir 81? Evet eşit. O zaman doğrudur. Kuvvetsel sayı. Şimdi geliyorum 512'ye bakıyorum. Kaç basamaklı bir sayı arkadaşlar? 3 basamaklı bir sayı. Peki rakamların toplamı ne 512'nin? 5, 1 daha 6. 2 daha 8. 8 üzeri 3 oldu. Bak 8 üzeri 3 512 eşit midir ona bakacağız arkadaşlar. Şuraya baktığın zaman 8 çarpı 8 çarpı 8. Yani 64 çarpı 8'den değil mi? Bu da ne gelecek arkadaşlar? 64 çarpı 8. Bu da 640 32 daha 512. Sağladı mı? Sağladı. Bak bu da doğrudur. Şimdi geldim buraya bakıyorum. Bu kaç basamaklı bir sayı arkadaşlar? 4 basamaklı bir sayı. Peki rakamların toplamı ne? 1, 0 daha 1. 6 da buradan geldi 7. 7 üzeri 4'e eşit mi? Bir kere 1024 2'nin bir kuvvetidir. 7'nin kuvveti değil. Dolayısıyla cevabım 1 ve 2 oldu. 13. soruya bakalım. Buradaki ne diyor? Soldaki rakamı sağdaki rakamdan küçük olan sayılara küçülen sayı. Soldaki rakamı sağdaki rakamdan büyük olan sayıya büyüyen sayı deniyor. Biz örneğe bakalım. Küçülen sayı nasılmış? 123 küçülen bir sayıymış değil mi? 123. Gitgide basamak değeri arttıkça sayı küçülüyor. 620 ne? Büyüyen sayı değil mi? Bu sefer de basamak değeri arttıkça sayı değeri büyüyor. Büyüyen sayı. Şimdi 4 basamaklı en büyük küçülen sayı. 1, 2, 3, 4. 4 basamaklı en büyük küçülen sayı. Küçülen sayı dediğim 123 örnek. Şimdi bu adam gitti küçüleceği için. O zaman bize büyük olan sayı lazım. Dolayısıyla ne diyeceğiz arkadaşlar? 9, 8, 7, 6. En büyük sayı budur. Şimdi sonra yine aynı şekilde 4 basamaklı 1, 2, 3, 4. Bu sefer de diyor ki 4 basamaklı en küçük büyüyen sayı. Bak en küçük büyüyen sayı. Rakamlar gitgide artacak. O zaman en küçük olması için buraya 0, 1, 2 ve 3 diyeceğim. Bunların toplamını istiyor. 9, 9, 9, 9. 9999 oldu arkadaşlar. Şimdi geldik buraya. Küçükten büyüğe doğru sıralanmış ardışık 3 tam sayı. Şimdi mesela ardışık sayılara örnek verin dediğimiz zaman ne diyeceksiniz? Mesela 4, 5, 6, 7 böyle gitmeyecek mi? Gidecek. Peki şöyle desek arkadaşlar. Bunlar hep biri diğerinden bir fazla değil mi? Biri diğerinden bir fazlaysa mesela ben buna 1 eklesem bu olacak. Aynı şekilde buna 1 eklesem bu olacak değil mi? Aynen burada olduğu gibi. 4'e 1 eklesem 5. 5'e 1 eklesem 6. 6'ya 1 eklesem 7. Aynı mantık. O zaman diyorum ki A eksi B'ye 1 eklediğim zaman diğer yandaki ardışık olan kim? B'ye eşit olacak. Veya diyorum ki şurası B'ydi. B'ye aynı şekilde ikinci ardışık bu. 1 eklediğim zaman bu sefer diğer ardışık olan kim? A artı B'ye eşit olacak. Bunlar değil mi? Birine 1 ekle, diğerine eşitle ardışık olduğu için. O zaman şöyle düşünün arkadaşlar. İlk önce şu denklemi çözelim. Şurada B'ler ne yaptı? Birbirini götürdü. O zaman A ne geldi arkadaşlar? 1 geldi. A 1 gelse götür yerine yaz. İkinci denklemde. A yerine 1 yazıyor. 1 eksi B artı 1 eşittir B. Eksi B'ye karşı at. 2 eşittir 2B. 2'ye böl. B eşittir ne geldi arkadaşlar? 1. A da 1 oldu. B de 1 oldu. 1 ile 1'in çarpımı ne? 1'e eşit oldu arkadaşlar. Geldik 15. soruya. X bir tam sayıdır. Y üzeri 3x artı 1 küçüktür 0. Bak bir kuvvet almış. Üslü sayı. Ve bu sıfırdan küçüktür diyor. Nasıl olabilir? Baktığın zaman bir kere olması gereken şey şu. 2 üzeri 3 olsun, 2 üzeri 5 olsun. Yani bir pozitif sayının kuvveti hiçbir zaman sıfırdan küçük olmaz değil mi? Ama bir kere burası negatif olacak. Peki eksi 2 üzeri ne negatif olacak? Mesela eksi 2 üzeri 4 nedir? Artı 16'dır. Negatif midir? Değil. Peki eksi 2 üzeri 3 nedir arkadaşlar? Eksi 8 değil mi? O zaman demek ki bak negatif gelmesi için aşağıdakine göre olacak. Kuvvet çift sayı olmayacak. Ne olacak? Tek sayı olacak. Bu bir. İkincisi tabanı ne olacak? Negatif olacak. İki ihtimal var. İki ihtimal. Buradaki taban kim? Y. Ya Y sıfırdan küçük olacak. Yani bu x. Ya Y sıfırdan küçük olacak veya hep beraber diyeyim. Şimdi 3x artı 1 ne olacak? Tek sayı olacak. 3x artı 1 tek sayı olacak. Şimdi 3x artı 1 nasıl tek sayı olur? 1 dediğim tek sayı. Teke neyi eklersem tek olur? Çifte eklersem. O zaman 3x'in çift olması lazım. 3x'te nasıl çift olur? X çift olursa olur. Şimdi y sıfırdan küçük var mı? Yok. X çift var mı? Var. Bak A seçeneği oldu arkadaşlar. Bu şekilde ifade edeyim. Hepinize başarılar diliyorum.